Herkese iyi günler. Bugün A101'den barbekü aldık. Beliva. Elektrikli ızgara. Onun şimdi kutu açılımını birlikte beraber yapacağız. Ben de ilk defa aldım. Daha önce hiç kullanmamıştık. Bakıyorum açılımına. Evet, ızgaramız burada. Poşetinden çıkarttık. Görüyorsunuz. Bu şekilde işte ızgarası çıkıyor. 3 kademeli ızgarası. Sonrasında bu şekilde çıkıyor. Evet. Çok güzel. Gördüğünüz üzere termosu da çıkıyor. Basit bir şekilde çıktı. Hemen geri çekerek. Şu an kulpları var. Yan susuz kullanmayınız diyor. Görüyorsunuz yazısını. Susuz kullanmayın diyor adamlar. Bakın. İşte böyle. Izgara bu şekilde. Görüyorsunuz. Bugün bunu test edeceğiz. Hayırlısından. Tekrar gösteriyorum. Termosu. Bu sanırsam yıkanabilir. Yıkanabilir. Temizlemesi kolay, basit. Güzel. Deneyeceğiz. İyi günler.